Bilim Kurulu'nun tavsiye kararları neticesinde aşamalı ve seyreltilmiş bir modelle iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılına da başlıyoruz. Buna göre otuz bir Ağustos iki bin yirmi tarihinde okulları uzaktan eğitimle açıyoruz ve öğretim yılımıza da bu şekilde başlamış oluyoruz. yirmi bir Eylül'de Bilim Kurulu tarafından tavsiye edilen sınıflarda aşamalı ve seyreltilmiş şekilde yüz yüze eğitiminde başlamasına karar vermiş bulunuyoruz.
Milyonlarca öğrenci ve velinin merak ettiği okulların açılış tarihini Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk açıkladı.
yirmi bir Eylül'de Bilim Kurulu tarafından tavsiye edilen sınıflarda aşamalı ve seyreltilmiş şekilde yüz yüze eğitiminde başlamasına karar vermiş bulunuyoruz.
Bakan Selçuk'un bu açıklamalarının ardından öğrenci ve veliler nasıl bir yol haritası izlemeleri gerektiğini düşünmeye başladı.
Sodyum direkt suya atarsak patlama olacağı için belki.
Eğitimci Ahmet Polat Kaya R T V'ye yaptığı açıklamada okulların açılmasının ertelenmesi konusunda vatandaşlara sitemde bulundu. Okulların açılması için tedbir alınması gerekiyordu. Fakat tedbirli olunmadığı için böyle oldu dedi.
Şaşırmadım. Ee, en nihayetinde okulların açılabilmesi için biz tedbirli olmamız gerekiyordu. Ama biz o tedbiri elden bıraktığımız için kimseye söyleyecek çok sözümüz yok. Kendimize söylemeliyiz o sözleri. Bir maske takmayı bile bu kadar kendine zul kabul eden bir anlayışta yirmi bir Eylül'de olur, yirmi bir Kasım'da olur.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın E B A programlarının etkileşim konusunda ciddi sıkıntıları olduğunu ifade eden eğitimci Kaya, uzaktan eğitimin kontrol edildiği sürece çok etkili olduğunu vurguladı ve velilere tavsiyelerde bulundu.
Milli Eğitim Bakanlığımızın E B A programlarının e, etkileşim dosyaları sağlam değil. Yani şimdi ders anlatılıyor, çocuk dinliyor mu, dinlemiyor mu kontrol mekanizması yok. Mesela biz bunu kendi kurumlarımızda, özel öğretim kurumlarımızda direkt yoklama alarak, etkileşim içerisindeki programları kullanarak yapıyoruz. Mesela bana sorsanız gerçek anlamda şu cevap veririm. Uzaktan öğretim, evet, her ne kadar yüzde yüz karşılıklı etkileşimli öğretim yerini tutmasa da çok etkilidir yani. Biz bu sene hem üniversite hazırlıklarda hem okullarımızda bu yöntemlerle çocuklarımızı hazırladık. Acizane tavsiyem şu. Bu süreçte bir şekilde ders içerikleri, işte matematiğin ders içeriği, fenin ders içeriği bir şekilde telafi edilebilir. Eğer velilerimiz, anne babalarımız, ebeveynlerimiz çocuklarla beraber Kitap okumayı belirli zamanlar içerisinde belirli disiplin kaza, disipline edecek davranışları kazandırırlarsa yirmi bir Eylül'de de açılsa problem değil, yirmi bir Ekim'de de açılsa problem değil hanımefendi.
L G S ve Y K S öğrencilerine tedirgin olmamaları konusunda tavsiyelerde de bulunan Kaya, okullar yirmi bir Eylül'de açılsa dahi konular her türlü yetişir, bu süre sınav öğrencisi için yeterli dedi.
Üniversiteye hazırlanan çocuklara söyleyeyim, L G S'de sınava girecek çocuklara söyleyeyim, yani sınav gruplarına söyleyeyim. Hiç endişe etmeye gerek yok. Kalan süre sınava da yeter. O derslerin içeriğine de hayli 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 yeter. Ya da işte bir okulların bir ay ertelenmesi esnafın, sanatkarın, e, efendim çarşıdaki alışverişi büyük oranda etkilediği için bence biraz da bu tarafta bakmak gerekiyor. Ama yirmi bir Eylül'de de açılsa hiçbir şekilde bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Okulların değil sokakların çocuklar için daha tehlikeli olduğunun altını çizen Kaya, okulların yirmi bir Eylül'de açılması gerektiğini söyledi.
Kafeler daha tehlikeli. Yani piknik alanlar daha tehlikeli. Okullar daha kontrollü bir yer. Ama biz şimdi bakıyoruz şu aşamada çocuklarımızı yan yana getirsek, biz kontrol etsek daha mantıklı sonuç elde edeceğiz. Ama şu an çocuklar kimse kontrol edemiyor ki. Çocuklar uzununa, enine geziyorlar. Yazık, günahtır bu. Memleket adına da büyük bir kayıptır. Ben umuyorum ve bekliyorum ki yirmi bir Eylül'de Bilim Kurulu buna sağlıklı bir karar verecek ve Türk Milli Eğitim Sistemi'ndeki okullar kaldığı yerde devam edecek.
E B A T V'nin öğrencilere etkileşim sağlayamadığını kaydeden Kaya, Milli Eğitim Bakanlığı şehir ve okul bazlı düşünseydi daha etkili sonuçlar alınabilirdi dedi ve uzaktan eğitimin kontrol edildiği takdirde yüz yüze eğitim kadar etkili olduğunu vurguladı.
Ama Milli Eğitim Bakanlığı okul bazlı, şehir bazlı düşünebilseler de eğer, merkezi değil de, mesela Malatya İl Milli Eğitimi her okul kendi çocuklarına yönelik müfredat içeriğini verecek uzaktan eğitim programına geçebilselerdi ki bugün internette herkes o sunuculara ulaşabiliyor. Duymuşsunuzdur işte bunun Zoom programları var, bizim kullandığımız programlar var. Öyle çok maliyeti yüksek programlar da değil. Çok etkili sonuç alınabilirdi. Ama on sekiz milyon talebenin olduğu bir yerde E B A T V ile tek taraflı etkileşimli olmadığı bir sonuç elde etmek mümkün değil. Yani ben emeğe saygısızlık yapmak istemiyorum ama çok zor bir iş o. Ama şöyle olsaydı, ben bir eğitimci olarak söylüyorum. Sadece Malatya özelinde düşünülseydi, Malatya İl Milli Eğitim Müdürlüğü, okul müdürleri, herkes kendi okulunda uzaktan öğretim başlatmış olsaydı çok ciddi anlamda sonuç elde edilebilirdi. Ama E B A T V ile çok sonuç alınabileceği konusunda şey düşünemiyorum, olumlu düşünemiyorum. Çok büyük emek harcanıyor ama sanki sıkıntılar yaşanacak gibi. Bunun yerine her okul kendi uzaktan öğretimini kontrollü bir şekilde yapabilir diye düşünüyorum. Uzaktan öğretim sağlıklı bir şekilde olursa, öğretmen iyi hazırlık yaparsa, öğrenci kendini hazır hissederse emin olun yüz yüze eğitim kadar etkilidir. Bunlar, bunu çok net söylüyorum.